Hiç ayrılmadık seninle, hiç ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme. Belki bir şey olmaz ama korkuyorum elde değil. Belki bir şey olmaz ama korkuyorum elde değil. Biz ayrılmadık seninle, biz ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme. Biz ayrılmadık seninle, biz ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme. Biz ayrılmadık seninle, biz ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme. Biz ayrılmadık seninle, biz ayrılmadık seninle. Değil bir sene, bir gün bile gitme.
Öyle dağı taşı birbirine katmakla olmaz. Susmasını beklemesini bileceksin.
Bana söyleyecek söz bırakmadı ki. Senin dediklerini yaptım. Gözümü, kalbimi açtım. Hepsi onun için. Şu düştüğümüz hale bak. Beni kandırdı.
Öyle deme evlat. Onun da bir bildiği vardır elbet.
Benimle koyda o hayatı yaşayamazmış. Nesi var bizim hayatımızın? Nesi var? Nesi eksik bizim hayatımızın? Ben oradan kaçıyordum. Hepiniz biliyorsunuz. Satacaktım hatta orayı. Ama sırf o istedi diye. Ben burada sonsuza kadar kalırım dedi diye. Annemin babamın hatırını hiçe sayıp. Onun için satmaktan vazgeçtim ben orayı. Sırf o istedi diye.
Eksiği de fazlası da vardır. Bekleyeceksin Ali. Ben nasıl bekliyorsam bekleyeceksin.
Neyi bekleyeceğim Yusuf Baba? Neyi? Konuşmama fırsat bile vermedi. Kestirip attı. Neyi bekleyeceğim? Ha? Ben... Ben ne yaptım ona? Ben ona sevmekten başka ne yaptım?
Ali, hadi sen bir git.
Her derdin bir dermanı vardır. Gitmek çare değil ki.
Başka çarem yok Yusuf Baba.
Çare bulunmaz değil ki. Görünmezdir bazen. Bak sana bir hikaye anlatacağım. Kar altında kalan buğday tanesini bilir misin? Günlerce, haftalarca, aylarca o karın altında kalır. Bekler, bekler, bekler. Sonra bir gün o kar erir. Onun suyuyla tekrar yeşerir ve boy verir. Aşk bir uçurumdur deniz kızı. Kar yangınıdır. Ama sen yine de başını dik tut. Bu fırtına dünden belli. Ama baş edeceksin. Baş etmelisin. Derdini de söylemiyorsun ki. Anlatsan belki bir yol bulunur.